B segmentindeki seçenek sayısı giderek artıyor. Dördüncü nesil Honda Jazz da bizimle. Üstelik elimizde gördüğünüz gibi aracın crossover'a benzer seçeneği Crosstar bulunuyor. Bakalım yeni nesil Honda Jazz'a neler getirmiş. Kısa kaputa sahip yüksek gövde yapısını koruyan otomobilin mercekli led farları A sütununa doğru uzarken bu sütunun iki parçaya bölünmüş olması dikkatlerden kaçmıyor. 16 inç çaplı jantlara sahip olan Jazz, Crosstar paketiyle çamurluklar, kapılar ve tamponlarda siyah renkli plastik korumalara kavuşmuş. Bu tip değişikliklerin daha önce Türkiye'ye ithal edilmeyen X-Pack donanımlı 3. nesil modellerde de sunulduğunu belirtelim. Crosstar paketinin diğer getirileri ise gümüş renkli yan aynalar ve tavan rayları olarak sıralanabilir. Yüzgeç antense bütün Jazz'larda siyah renkli. 3. nesil araçlarda dik yerleşime sahip olan stoplar yeni modelde yatay tasarlanmış. Aşağıya doğru daralan C sütunuyla birleşince burada görünüm bazı Opel modellerini andırmış. Gerçi hiçbirinde crossover görünümlü bir paket yok ama standart versiyonlar için yine de bir soralım. Sizce hangi Japon daha şık? Toyota Yaris mi? Suzuki Swift mi? Nissan Micra mı yoksa Honda Jazz mı? Dördüncü nesilde Jazz'ın gerileyen yerlerinden bir tanesi bagaj hacmi olmuş maalesef. Ama gerilemeyen yerleri de yok değil. Mesela eskiden olduğu gibi gayet büyük bir bagaj kapağımız var. Bu sayede hem geniş bir bagaj girişimiz var hem de eşiğimiz bayağı aşağıda. Böylece yükleri çok kaldırmanız, indirmeniz gerekmiyor. Ama hibrit olmasıyla beraber araç maalesef 50 litre bagaj hacmi kaybetmiş. Hatta bu araçta subwoofer olması yüzünden, sayesinde ya da yüzünden diyelim, sol taraftaki bölüm biraz daha küçülmüş ve 6 litre daha küçük bagaj hacmimiz var. 300 litrenin altına düşmüş bagaj hacmi. 298 litre. Bagaj zemini evet eşiksiz, gayet güzel. Ama zemin altında sadece bir avadanlığa yer var. Yedek lastiğimiz maalesef bulunmuyor. Gizli göz isterseniz sağ tarafta gizli bir gözünüz var. Burada lastik değiştirmek için kitiniz yer alıyor. Arka koltuklar iki parçalı olarak katlanabiliyor. Fakat eskiden hatırlarsanız az da olsa koltuk sırtlıklarını dikleştirebiliyordunuz. Artık bu özellik de kalmamış. Pandizotu maalesef bagaj zemini altına gizleyemiyorsunuz. İşiniz olmadığı zaman çıkarıyorsunuz, içeriye koymak zorundasınız. Aydınlatma çok iyi değil ama bagaj zaten çok geniş olmadığı için o kadar da büyük bir sorun teşkil etmiyor. Eskiden kanca yoktu aracın içinde ilginç şekilde. Şimdi iki tane kanca var. Çok şık görünen kanca karşılıkları var ama araç hibrit olmasına rağmen 12 volt soket bulunmuyor. Bu arada hibrit olması nedeniyle şu arka koltukların hemen arkasında böyle bir basamak var. Ama ondan da yükleri atlatmak çok zor değil.
Bu arada bagaj bölümü yeterli gelmezse içeriye geçebiliyorsunuz ve arka koltukların oturaklarını dikleştirebiliyorsunuz. Bu da yüksek yükler taşımak istiyorsanız işinize yarayabilir. Hem ön hem de arka kapılarında makul büyüklükte cepler yer alan Jazz'ın kapı tutacakları da ufak tefek eşyalar için uygun. Kokpitin her iki köşesinde yer alan havalandırma ızgaraları önünde birer bardaklık yer alırken orta konsolun altında sığ bir cep var. Bu kısımda 12 volt ve bir çift USB çıkışına yer veren Honda, vites konsolunda bir çift bardaklık barındırıyor. Kaydırılamayan kol dayanağının altında da makul boyutlarda depolama hacmi sağlanmış. Torpido segmenti için çok büyük olmasa da üst bölümde bir torpido gözü daha bulunması gayet hoş. Artık her iki ön koltuk sırtlığında da cep sunan Jazz'ın bu koltuk kafalıkları altında da telefon cebi bulundurması şık bir dokunuş olmuş. Bu bölüm için bir çift USB çıkışı sunan Jazz'ın arka koltuk altları boş olduğundan bu kısım depolama bölümü olarak görev yapabilir. Jazz'ın yüksek tavan yapısı önde bol baş mesafesi anlamına geliyor. Bu kısımda 1.77 boyumla rahat edebildiğim aracın direksiyon simidi hem yükseklik hem de derinlik ayarlı. Koltuklar manuel olarak kumanda edilse de sırtlıkların yaylı mekanizmaları hem ergonomik hem de çok hızlı ayarlamaya olanak sağlıyor. Arka koltuklarda diz mesafesi eskiden olduğu gibi başarılı olsa da hem tavanın alçalması hem de hibrit sistemin pillerinin koltukları yükseltmesi nedeniyle baş mesafesi azalmış. Yine de Jazz'ın bu konuda hala başarılı olduğu söylenebilir. Altları boş olan arka koltuklar sayesinde ayaklara bol bol yer sunan Jazz'ın tabanı da neredeyse dümdüz. Bu bölümde katlanabilir kol dayanağı ve havalandırma ızgaraları ise bulunmuyor. Bu da biraz üzücü. Şimdi diğer yerler hakkında çok olumlu konuşmadım ama iç mekan hakkında gerçekten olumlu konuşacağım. Çünkü 3. nesil Jazz'dan bu tarafa geçerken bayağı bir ilerleme yaşanmış. Bir kere çok daha ferah görünüyor kokpit. İkincisi çok daha kaliteli görünüyor. Çok daha modern, çok daha teknolojik görünüyor. Bakın nefes kalmadı artık, düşünün. Dijital gösterge panelimiz var. Çok daha şık ki bir önceki versiyonda, bir önceki nesilde bayağı bir eleştirmiştim. Çok daha güzel bir dokunmatik ekranımız var. Çok daha güzel yine klima kumandalarımız var ki eskiden sürgülüydü hatırlarsanız. Onlar geçmiş artık. Valla çok hoş bir direksiyon simidimiz var. Direksiyon simidini de eleştirmiştim. Kalitesiz demiştim derisi eskinin. Yenisi gayet kaliteli. Zaten Honda e'de de kullanılıyor bu direksiyon simidi. Ve buradaki düğmeler böyle porseleni andırıyor. Tam güzel Japon işi olmuş yani. Çok hoşuma gitti. Onun dışında İtalyanların genelde yapmayı sevdikleri bir cinlik yapmış Honda mühendisleri ve tasarımcıları tabii ki. Aracın her tarafında sert plastik var. Her yerinde. Ama kalitesiz görünmüyor. Neden? Çünkü kumaş kaplanmış sağda solda her yer. Böyle genelde işte dirseklerinizin değdiği, elinizin değebildiği yerler. Hatta dizinizin değdiği şu vites konsolunun sağındaki solundaki yerler kumaş kaplanmış. Artı Her yeri açık plastik ve açık kumaşla kaplamadan iç mekanın ferahlığını sağlayabilmişler ki bunu ders olarak okutmaları lazım. Bakın görüyorsunuz. Yani bir tek tavan kaplaması, bir de çift parçalı A sütununun tek parçasını açık renkli kaplamışlar. Ona rağmen gayet ferah burası. Çok hoşuma gitti. Dijital gösterge paneliniz gayet güzel. Bu arada aracın bazı güzel, bazı garip, bazı da kötü noktaları var. Mesela kötü noktadan başlayalım. Elektrokrom ayna yok. Yıl olmuş 2021. Bu ne sevgili Honda? Garip yerini göstereyim. Şurada iki tane butonunuz var. Bir tanesi güç butonu. Basıyorsunuz, motor çalışıyor, duruyor. Sol tarafta yine aynı büyüklükte bu kadar bir düğmeniz var. O düğme ne biliyor musunuz? Dijital gösterge panelinin ışığını açma veya kapama butonu. Yani böyle önemli bir yere daha önemli bir pozisyon atanabilirdi bence sevgili Honda. Ama beğendiğim şeylerden bir tanesi de cam açma kapama kumandaları. Birincisi artık bütün camlar tek dokunuşla açılıp kapanabiliyor. Eskiden böyle bir şey yoktu. En azından arka camlar basılı tutulması gerekiyordu. İkincisi bunların tamamı aydınlatılmış artık. Eskiden sadece sürücü kısmı veya ön yolcular aydınlatmalıydı. Teşekkür ediyoruz Honda bize bu lüksü sağladığı için. Türkiye'de iki donanım paketiyle satılan Jazz'ın crossover görünümlü versiyonu Crosstar Executive'de 16 inç çaplı jantlar, anahtarsız giriş ve çalıştırma, siyah renkli gövde korumaları, ön ve arka park sensörleri, geri görüş kamerası, dur kalk özellikli adaptif hız sabitleyici ve sınırlandırıcı, ısıtmalı ön koltuklar, yokuş kalkış yardımcısı, şeritte kalma asistanı, trafik işareti tanıma sistemi, şehir içi aktif fren desteği ve çarpışma uyarı sistemi, yağmur ve far sensörleri, 9 inç büyüklüğünde dokunmatik ekran, navigasyon sistemi, uzun far asistanı, dijital gösterge paneli, premium ses sistemi ve 10 adet hava yastığı standart olarak sunuluyor. Hatırlarsanız 3. nesil Jazz incelememizde bilgi eğlence sisteminden çok şikayet etmiştim. Sevinerek söylüyorum ki bu sefer durum çok farklı. 9 inç büyüklüğünde dokunmatik ekrana sahip bilgi eğlence sistemi hem fiziksel düğmeler sunuyor hem de atanabilir kısa yolları kolay ulaşılabilecek şekilde tasarlamış. Rahat bir şekilde takip edilen ekranın dokunma hassasiyeti de çok başarılı. Radyo, telefon, uygulamalar ve araç ayarları gibi fonksiyonların kumanda edilebildiği ekran üzerinden park sensörlerinin mesafe uyarıları ve geri görüş kamerası da takip edilebiliyor. Navigasyon sistemi de yeterince hızlı çalışan otomobilde haritanın ayrı bir şekilde gösterilebilmesi ve 3 boyutlu grafikler artı puan. 7 inç büyüklüğünde dijital gösterge paneli de sunan Jazz'ın bu kısmında benzin ve şarj göstergeleri sabit duruyor. Panel kişiselleştirilemese de şarj diyagramından yol bilgisayarına kadar birçok veri buradan da takip edilebiliyor. 8 hoparlöre sahip olan premium ses sisteminde subwoofer'da bulunuyor. 376 Watt çıkış gücü sunan ünite B segmentinin kalitelileri arasında.
Hatırlıyor musunuz? 3. nesil Jazz'ın neden almalısında ne demiştim? 1.5 motora bir turbo koysan ne güzel olur Honda demiştim. Honda da ne yapmış? Turbo değil, pil koymuş motora. Pil. Araç hibrit. Artık Honda Jazz sadece hibrit olarak üretiliyor ve böyle alabiliyorsunuz. Benzinli alamıyorsunuz, dizel alamıyorsunuz. Zaten alamıyordunuz dizel. Ama hibrit dışında bir araç alamıyorsunuz. Şimdi bunun avantajı ne? Tabii ki şehir içerisinde bayağı az yakıyor. Gerçi çok küçük bir bataryası var. 0.7 kWh'lik bir bataryası var. Ama yine de çok güzel kullanıyor bu bataryayı. Çok güzel şarj ediyor kendini ve gayet az yakmayı başarıyor. Yalnız şunu söyleyeyim. Honda'nın yol bilgisayarında bir saçmalıklar var. Neden diyeceksiniz? Araç 40 litre depoya sahip diyor Honda. Şu anda yol bilgisayarı 5.4 litre yaktığımızı söylüyor ortalama. 188 kilometre yapmışız. 823 kilometre menzil gösteriyor. Yani 1000 kilometrenin üzerinde diyor menzile. 5.4 litre yakarak. 50 litreden bile fazla olması lazım deponun bu gidişle. Yani Honda ne oluyor? Bilgisayar. Sana ne oluyor bilgisayar? Neyse bunu geçelim ve kullanışlılığa gelelim isterseniz. Görüş açıları. Görüş açıları harika. Gerçekten harika. Yalnız kötüleşen yerler de yok değil. Mesela C sütununda birazcık kötüleşmiş. Biraz daha kalınlaşmış C sütunu. Onun için hafif bir kör nokta var ama ya o kadar da olur. Şu anda en alçak pozisyonda oturuyorum. Ona rağmen yani dışarıdan baktığınızda crossover gibi görünüyor ya araç. Ya içeride daha bir crossover'ımsısınız. Daha bir yukarıda oturuyorsunuz. Ve görüşünüz de harika. A sütununu iki parçaya bölmüş Honda. Çok da iyi yapmış. Çünkü normalde eski versiyonda hatırlarsınız 3. nesilde aynanın hemen önünde küçük bir kelebek camı vardı. Şimdi resmen çift parçalı A sütunu olduğu için kocaman bir camınız var orada ve inanılmaz bir görüş açınız var ön tarafta. Kaputunuz zaten kısacık. Onun için bir sorun teşkil etmiyor size. Yan aynalarınız yeterince geniş ama arkada küçük de olsa bir kör noktanız bulunuyor. Ha bu arada içerideki aynanız da gayet geniş ve bagaj kapağındaki cam da dik ve geniş olduğu için kolay görünebiliyor dışarısı. Zaten park manevralarınız çok kolay olacak. Bir önceki nesil Jazz'dan çok çok az daha uzun bu araç. Yani normal Jazz daha uzun, bu birazcık daha uzun tamponların yapısından ötürü. Ama 4 noktanın biraz üzerinde bir uzunluğa sahip. Onun için park manevralarınız hiç sorun değil. Ön arka park sensörünüz var. Geri görüş kameranız da var. Üstelik farklı açılarla da ayarlayabiliyorsunuz kendisini. Hiçbir sorun yok park manevralarında. Sürüş karakteristiklerine gelelim isterseniz. Direksiyon sistemi yumuşak sayılır aracın ama B segmentinde olduğunu da böyle bir parantez içerisinde söylersek bu segmentte daha yumuşak direksiyon sistemli araçlar bulunuyor. Onun için çok kötü not vermem buraya. Zaten daha gayet de güzel bir direksiyon simidiniz var. İki kollu ama şık görünüyor. Honda e'de de aynısı kullanılıyor bu arada, onu söyleyeyim. Gayet kaliteli. Onun dışında şunu söyleyeceğim. Süspansiyon sistemi eskisi gibi biraz sert ayarlanmış.
Ve bu da güzel yol tutuşu sağlıyor size. Birazcık konfordan çalıyor ama bu araçta 60 yanaklı lastikleri olduğu için konforun bir kısmını size geri veriyor. Ha bu arada aynı lastiklerin, aynı jantların 55 yanaklısı kullanılıyor diğer Jazz versiyonunda, Exclusive pakette. Zaten bu aracın yüksekliğinin artmasının nedeni de o. Lastik yanaklarının kalınlaşması. Yok 1.8 santim mi ne kalınlaşıyor ve zaten aracın yerden yüksekliği de o kadar artıyor normal executive pakette Jazz'a göre. Onun dışında süspansiyonda bir yükseltme yapılmamış. İyi ki de yapılmamış çünkü araç bence gayet güzel yol tutuyor. Bir önceki nesil Jazz'da hatırlarsanız söylemiştim. Arka taraf özellikle bozuk yollarda böyle sekiyor. Ticari araçlar gibi sekiyor arka kısmında demiştim. Bu araçta öyle bir sorun yok. Nedeni de büyük ihtimalle hibrit olması. Çünkü önceki nesil araçtan bir 130 kilo kadar daha ağır. Bu ağırlığın da büyük bir kısmı biliyorsunuz arka tarafta, arka aksla konumlanan bataryalardan dolayı sizle beraber oluyor. Onun için arka aks artık daha bir stabil. Yalnız siz şimdi soracaksınız bağımsız süspansiyon var mı diye. Yok. Torsiyon çubuklu arka taraf. Arka tarafta olan bir başka şey de disk frenler diyorum ve gerçekten şunu bir söylemem lazım. Japon otomobilleri arasında bu kadar sert fren pedalına sahip olan bir başka araç daha görmedim ben. Ha bu kötü bir şey değil, bence çok güzel bir şey. Resmen böyle bir BMW M5 falan kullanıyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz kendinizi. Zaten frenler güzel çalışıyor. Artı bir de 1,5 santim bastığınızda hemencik ısırıyorlar ve inanılmaz bir <laughs> duruş kabiliyeti getiriyorlar size. Bu çok hoşuma gitti benim. Bravo diyorum Honda'ya. Belki araç daha 200 kilometrede olduğu içindir bu. Hani ilerleyen dönemlerde biraz daha uzayabilir o pedal ama şu an için harika. Artı zaten aracı yavaşlatmak için biliyorsunuz hibrit. Sadece frenleri kullanmanıza gerek yok. Rejeneratif frenleme var ama rejeneratif frenleme o kadar az ve geride kalıyor ki normalde. Yani hibrit kullandığınızı anlamıyorsunuz bile. Hatta bu frenlerle birleştiğinde hiç hiç anlamıyorsunuz. Anlayabilmenizin bir yolu var. Burada şanzımanda B modu, brake modu yani fren modu var. Özellikle yokuş inerken bu modu kullanırsanız acayip hızlı bir şekilde şarj edebiliyor pilleri. Hatta ne kadar hızlı biliyor musunuz? Yani hızınıza bağlı gerçi ne kadar hızlı şarj ettiği ama yokuş inerken yani yarısını pillerin 400 metrede falan şarj edebiliyor. Öyle bir gaza gelebiliyor yani. İzolasyona geleyim. Lastik sesi izolasyonu önceki nesilde de olduğu gibi gayet iyi bence. Lastiklerimiz bu arada Dunlop marka ve tabanları 185 mm. Yani dodiklerden ötürü özellikle uzaktan baktığınızda biraz leylek gibi duruyor araç ama olsun. En azından güzel yol tutuyor. Bunu söylemiştim zaten. 60 yanaklı lastiklerimiz. Konforu sağlayabiliyorlar ama daha çok sert tarafta. Onu da belirteyim.
Rüzgar sesini hafiften alıyoruz. Cam alanları daha da genişlemiş 3. nesle göre. 105 km/saat gibi rüzgar sesi gelmeye başlıyor. Motor sesi mesela şu anda benzinli motoru kullanmadığım için öyle bir şey yok motor sesi diye. Motor devreye girdiğinde benzinli birazcık ses çıkarıyor. Öncekinde olduğu gibi yani çok süper değil izolasyonu ama arada bir devreden çıktığı için zaten o kadar da izole olmasına gerek yok. Şu anda mesela elektrikli olarak gidiyoruz, zaten yokuş aşağı şarjda gidiyorum. Harika durum. Bu arada 130'a kadar elektrikli olarak gidebilir diyor Honda ama yani yokuş aşağı 130'a kadar gidebilir büyük ihtimalle. Çünkü 0.7 kWh şarjı o kadar <laughs> yetmiyor. 130'a ulaştıramıyor zaten aracı elektrikli bir şekilde. Şanzımanımız tahmin ettiğiniz gibi CVT. Onun için pek detayına girmek istemiyorum. Yalnız güzel ayarlamışlar. Köküne kadar basmadığınız sürece böyle tipik CVT'lerin o böğürmesini yapmıyor. Öyle vaa diye işte bilmem kaç bin 6000 devire çıkarıp motoru da oralarda tutmuyor. 4'te 3 gaz verirseniz mesela simüle ediyor böyle vites değişimlerini şeklinde. O bence güzel bir şey. Gayet olumlu. Sanki normal, konvansiyonel şanzıman kullanıyormuşsunuz gibi hissettiriyor size en azından. Koltuklar rahatlar ama yan desteklerin çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Belde gayet iyiler de aşağıda yani viraj kasarsanız kayarsınız dışarı. Onu söyleyeyim ki kayacak yeriniz de var burada. Gayet geniş olduğu için içerisi. Onun için yani direksiyona sıkı tutunun derim. Bu arada motorun özellikle tork verisi gayet güzel olsa da performansının o kadar iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Hatta eski 130 beygirlik versiyondan düşük teknik olarak bakarsanız. Maksimum sürati bayağı daha düşük. 0 yüzünde de 10'da 1 saniye iyileşme var. Onun için yani bir performans aracı olarak görmeyin bu aracı. Daha çok şehir içerisinde az tüketmek istiyorsanız tercihiniz olacaktır. Ha bu arada iki tane elektrik motorumuz var. Bir değil ama bir tanesi jeneratör olarak kullanılıyor. Onun için tek elektrik motorunun güç verilerini bize veriyor Honda. Bu arada aracın güvenlik sistemleri dolu. Hani elektronikler zaten dolu. Artı bir de içeride de pasif güvenlik sistemleri arasında inanılmaz şeyler var. Mesela 10 tane hava yastığınız var. Şimdi normal hava yastıklarını saymıyorum. Ne ilginçlikler var. Sürücü diz hava yastığınız var. Arka koltuklarda, kapılarda yan hava yastıkları var. Artı ön koltukların arasında bir hava yastığı var. Şu arada şişiyor. Oho, bildiğiniz bol keseden harcamışlar hava yastıklarını. Onun dışında adaptif hız sabitleme sisteminiz tabii ki var. Önünüze bir şey çıkarsa acil durum frenleme sisteminiz var. İlginç bir şekilde Executive donanım paketinde kör nokta uyarısı ve çapraz trafik uyarısı var. Bunda yok. Garip yani her şey var. Bir o ikisi yok. O bana ilginç geldi. Onun dışında şeritte kalma uyarısı, şeritte kalma yardımcısı, şeritten çıkma uyarısı bilmem ne bunların hepsi var araçta. Onları da belirteyim. Hatta iki şey daha söyleyeyim. Bir, uzun far asistanı var. İki, tabela tanıma var.
Güzel özellikler. Bu arada elektrikli sürüşte tabii ki dışarıda ses veriyor. Araç böyle diye uçan daireyle geziyormuşsunuz gibi bir ses. Bu arada ekonomi modu var aracın ama yani ekonomi modundan hiç çıkarmayın derim ben size. Gerçekten hiçbir şey fark etmiyor. Çünkü sportif kullanım isterseniz zaten köküne kadar basıyorsunuz gaza ve her şey sportif oluveriyor. Boşu boşuna ekonomi dışında kullanmayın bence. Hazır hibrit almışsınız, ekonomik gidin. 1,5 litre hacimli benzinli motorla birlikte görev yapan güçlü elektrik motoru sayesinde özellikle şehir trafiğinde mucizeler yaratabilen Jazz uzun yolda standart bir benzinliğe dönüyor. Elektrik motoru 130 km/saate kadar benzinli üniteye gerek bırakmıyor olsa da 0.7 kWh kapasiteli bataryalar düz yolda durağan halden otoyol hızlarına ulaşmadan bitiyor. Sadece hibrit motor seçeneği ve otomatik şanzımanla alınabilen Jazz'ın Executive donanımına 310 bin lira karşılığında ulaşılabiliyor. İncelememize konuk olan Crosstar Executive içinse 320 bin lira isteniyor. Crosstar'ın dış görünümde sunduğu farklılıklar haricinde premium ses sistemi ve suya dayanıklı döşemelere sahip olduğunu belirtelim. Buna karşılık ısıtmalı direksiyon simidi, kör nokta ve çapraz trafik uyarılarıyla yarı deri koltuklarda Crosstar'da yer almıyor. Belki biraz ilginç olacak ama 4. nesil Honda Jazz'ın en büyük olumsuzluğu hibrit olması. Şimdi siz diyeceksiniz ne alakası var aracın en güzel yanı hibrit olması, ama şöyle de bir düşünün. Şimdi B segmentinde doğru düzgün bir tane rakibi var. O da Toyota Yaris Hibrit. Tamam, Toyota Yaris Hibrit'ten daha geniş iç mekan hacmi sunuyor, daha geniş bagaj sunuyor ve fiyatı daha uygun. Üstelik daha iyi donanım sunuyor. Tamam, ama Toyota'nın şöyle de bir avantajı var. Hibrit olmayan versiyonu da var. Jazz'ın yok. Böyle olmayınca fiyatlar çok yüksek kalıyor rakiplerine karşı. Geçen sefer dediğimi tekrarlıyorum 3. nesildeki araç için. Honda 1,5 litre hacimli motora turbo tak. Pil değil, turbo. Turbo. Bir de manuel şanzıman, harika olur araç. Zamanınızın büyük çoğunluğunu şehir içinde dur kalk trafikte geçirecekseniz ve küçük B segmenti bir araca ihtiyacınız varsa Honda Jazz sizin otomobiliniz. Başka da çok insana hitap etmiyor açıkçası. Şaka şaka. Eski Jazz müşterileri de bu araca bir göz atmalı. Zira kendilerini çok tanıdık bir otomobil bekliyor.